Göreve gelecek olan yönetimi mecazi anlamda değil, gerçek olarak, realite olarak ateşten bir gömlek bekliyor. Yani şu anda Galatasaray'da göreve gelecek olan yönetimin 500 milyon TL hazır sıcak parayla koltuğa oturması lazım.
Peki kim oturur? Yani kimler hevesli?
Abi ben bir şey söyleyeyim mi? Bu sebepleri saydın da senin için, Ali Naci Küçük için ana sebep hangisi?
Işıtan Gün.
Ben de düşünüyorum.
Net. Net. Işıtan Gün. Net bir şey.
Yani Işıtan Gün olmasaydı ibra edilir miydi sence?
Çünkü Işıtan Gün'ün şöyle, Işıtan Gün'ün alt sebeplerini şöyle sıralayabilirsin.
Şansı olurdu diyor anladığım kadarıyla.
Sadece Işıtan Gün'ün ortaya çıkan tweetleri değil. Fatih Terim'in görevden alınırken ana faktör de Işıtan Gün'dü. İşte tweetlerin ortaya çıkması sonrasında tepki alan başkanın nedense koşulsuz şartsız onu savunması, toplantıda hiçbir ithamı kabul etmemesi, bu nedenle işte transferlerde çok etkiliydi.
Ben de öyle düşünüyorum da hani sana sormak istedim.
Torrent'i göreve getiren oydu vesaire. Hani mesela Galatasaray camiasında birçok insanla sohbet ettiğimde şunu söyledi. Doğru bir örnekleme belki. Ama Adnan Sezgin bunların benzerini yapmamıştı. Mesela Galatasaray'da şu gerçek vardır. Adnan Polat, Adnan Sezgin yüzünden bir anlamda ibrasızlıkla karşı karşıya kalmıştı. Ama Burak Elmas çok net bir şekilde Işıtan Gün yüzünden benzer sonuçla karşılaştı. Bunu söyleyebilirim. Ha, şunu söyleyeyim, niye 500 milyon TL sıcak parayla gelmek zorunda yeni yönetim? Bir, Bankalar Birliği'ne Temmuz ayında ödenecek olan 200 milyon TL gibi bir para var. İki, futbolcuların sezon sonu itibariyle 4 aylık alacağı var. Bu rakam da yaklaşık 250 milyon TL. Artı Galatasaray halen Cicaldau ve Morutan'ın bonservis taksitlerini kulüplerine ödememiş ve Nelson, Boey, Cicaldau, Morutan, Barış Alper Yılmaz teneşir vade aldı deyim yerindeyse Galatasaray. O gün için çok mantıklıydı. 5 yıla yaymıştı. Ama bu yaz itibariyle o bonservis taksitlerinin zamanı gelecek. Vadesi gelecek. Artı Torrent'in tazminatı var. Torrent'le de kalmıyor. Ben hep eleştirmiştim. Sanki Galatasaray'ın tek derdi şu süreçte sportif direktör, İspanyol scout <laughs> ya da profesyonel yapılanmaymış gibi.
Evet, onlar var doğru.
Bir de o insanlara sezon sonuna kadar değil, 1,5 yıllık kontrat imza atıldı. İmzalar yapıldı. Yani dediğim gibi bunları sıraladığımızda Galatasaray'da çok ciddi bir ödeme yükü var. O yüzden de gelen yönetimin işte biz böyle bir tablo beklemiyorduk, finansal olarak Galatasaray çok kötüydü falan deme hakkı yok. Tablo ortada. Tablo cidden çok kötü.
Yani bir ay daha devam edecek en az bir belirsizlik ortamı olacak anladığım kadarıyla.
Bir şey
Ya bir de şöyle söyleyeyim, Galatasaray camiasında ben dün akşam birçok kişiyle konuştum.
Bu seçim takvimi de çok yadırgandı bu arada.
Ama o tüzük gereği değil mi bir ay olması?
Yok. Yani tüzük gereği bir ay içinde seçim kararı almanız lazım.
Bir ay içinde.
Seçim kararı aldıktan sonra da bir ay içinde genel kurulu seçime çağırmanız lazım.
Hı hı.
Aslında Galatasaray'da öngörülen seçim tarihi Mayıs ayının son haftasıydı.
Hı hı.
Ama yönetim hemen toplandı pazartesi ve bir ay sonraya, hatta bir ay sonra bile değil neredeyse, hemen seçim açıkladı. 30 Nisan'da Galatasaray sandık başına gidecek. Bu ne demek? Galatasaray'da göreve
Bir de 8 Nisan'a kadar galiba adayların
aynen sadece 8 iş günü var. 8 iş günü var.
adaylıklarını resmen ilan etmesi gerekiyor.
Galatasaray'da göreve talip olacak olan adayların 43 kişilik listeyi 8 Nisan'a kadar vermesi lazım. Sadece 8 iş günü.
Şey de dahil mi ona? Yönetim kurulu listesi de dahil.
Yönetim kurulu, disiplin kurulu, sicil kurulu, denetleme kurulu.
Hmm. Hmm.
Yani Galatasaray'da yönetimin bu kararını eleştiren çok isim var ve tırnak içinde baskın seçim ifadesi kullanılıyor.
Hmm. Hmm.
Yani şimdi Galatasaray iyi bir yönetimi bıraktım, iyi bir başkan bulamazken ya bir de kalkıp yani o yüzden işte kimi bulduysan al alıyor işte 8 günde.
Kendisi adı. Hmm. Evet.
O yüzden yanlış yönetim kurulu listeleri oluşturuluyor. Ne yazık ki o yüzden frekans tutmuyor. Halbuki biraz da ya bir anlamda yönetimin bu hareketini camia şöyle değerlendiriyor. Siz misiniz bizi ibra etmeyen?
Peki adaylara geçelim. Yani sonra Senat'ın çok heyecanla beklediği Mesut Özil konusuna
Tabii ki.
Evet.
geleceğiz ama evet.
Özel olarak hazırlandı.
Söyleyeceklerini çok merak ediyorum, açık söyleyeyim.
Ondan önce şimdi potansiyel adaylar zaten hani ismi geçiyor ama kim aday olur, kim olmaz, mesela Dursun Özbek aday olmayacak diyenler var örneğin. Haberlere bakıyorum. İşte Eşref Hamamcıoğlu'nun karar vermediği söyleniyor. Özellikle öne çıkan isimlerle ilgili senin bildiklerin neler? Ünal Aysal'ı ikna etme çabaları var deniyor. Yani birçok şey okuyoruz ama doğrusu sende yine her zaman olduğu gibi.
Şimdi estağfurullah, tarih 8 Nisan son tarih. Adaylığını resmi olarak açıklayan tek isim var. Metin Öztürk.
Metin Öztürk, evet.
Ve bir gerçek var. Bu seçime en hazır olan isim de o. Çünkü seçim bitti. Haziran ayındaki halen ekibiyle birlikte projelerine ve kadrosuyla alakalı Galatasaray için üretmeye devam etti. Hatta ve hatta Burak Elmas seçildikten sonra, hatta kendisi de bunu divan kurulunda açıklamıştı Metin Öztürk'ün. Metin Öztürk'e gidip dedi ki sponsorlarınızı amatör branşlar için 23 sponsor vaadi vermişti. Seçim kampanyasında Metin Öztürk. Bu sponsorları bize verin dedi Burak Elmas. Metin Öztürk de dedi ki sen Galatasaray için verdiğin sözleri yerine getir. Ben bu sponsorların hepsini Galatasaray'a tahsis edeceğim. Ama sen önce sözünü yerine getir dedi. Yani nitekim de Burak Elmas yerine getiremediği için gerçekleşmedi. Şimdi Dursun Özbek'i açıkçası Haziran ayı dönemindeki seçim içinde aday olması adına isteyen çok isim vardı. Özellikle cemiyet tarafı, Galatasaraylılar cemiyet tarafı aday olmasını istiyordu. Çünkü Galatasaray artık finansal olarak çok ciddi bir çıkmazda olduğu için güçlü bir başkan olmasını istiyor. Yani sadece finansal anlamda güçlü değil, bürokrasiyi iyi yöneten, Ankara ile ilişkileri iyi yönetebilecek bir başkan olmasını istiyor. Bu noktada ibrasızlık sonrasında yani Dursun Özbek artık <laughs> gazetecilerin telefonunu açmıyor. Çok, çok açık söyleyeyim.
Hmm.
Çok fazla camianın önde gelen ismi aday olması için baskı halinde. Ama şu ana kadar adaylığıyla alakalı olumlu bir karar vermiş değil.
Hmm.
Yani bugün itibariyle Dursun Özbek aday olmayacak. Hatta işte Ahmet Ocaklı'ya da, yani Ahmet Yüce'ye de, İnan Kıraç'a da Dursun Özbek'in söylediği net. Ben bu dönem aday olmayı düşünmüyorum. Haklı mı? Bence %100 haklı. Çünkü Galatasaray camiası geçmişte Dursun Özbek'e çok büyük bir haksızlık yaptı. Açık konuşmak gerekirse. Bu kadar çok cebinden deyim yerindeyse kasa kolaylığı sağlayan bir başkana Galatasaray biraz bence insafsız davrandı diye düşünüyorum ki Dursun Özbek'in dönemini düşünelim ve bugüne gelelim. Galatasaray'ın bonservis gelirleri ve şampiyonluk elde ettiği bütün kadroyu Dursun Özbek kurdu.
Doğru.
Ondan sonra bonservis geliri elde edilen futbolcu yok.
Ve
Artıya geçtiği futbolcu yok Galatasaray'ın.
şimdi Dursun Özbek de yüksek maliyetli transferler yaptı ama o yapılan transferlerin hemen hemen hepsi satılabildi.
Tabii hem şampiyonluk getirdi hem de satılabildi.
Hmm.
Ünal Aysal noktasında bir acaba diye düşündüğünü biliyorum Ünal Aysal'ın.
Hmm.
Aday
Yani tamamen kapatmıyor.
olsam mı diye düşündüğünü biliyorum. Ama ben aday olacağına ihtimal vermiyorum. Çünkü süre çok kısa. Artı Ünal Aysal lider ruhlu bir karakter. İyi bir liste oluşturmadığı zaman hani kaybedeceği seçime girmez Ünal Aysal.
Hmm. Hmm.
O yüzden ben bu süreçte Ünal Aysal'ın aday olacağını düşünmüyorum. Muhtemelen Galatasaray'da 2 ya da 3 adaylı bir seçim olacak.
Eşref Hamamcıoğlu iyi oy almıştı bir önceki seçimde. Yani az farkla kaybetti.
40 oyla, 41 oyla kaybetmişti.
40 oyla.
Eşref Hamamcıoğlu genel kurul öncesinde şu ifadeyi kullandı. Yapılacak olan ilk seçimde yine adayım.
Muhtemelen de hafta başına kadar adaylığını açıklamasını bekliyoruz. Tek sürpriz, şu detayı da verelim. Mustafa Cengiz, rahmetli Sayın Başkan Mustafa Cengiz yönetiminde olan isimler Kaan Kançal'ın aday olarak çıkmasını düşünmüştü. O da bu dönem için doğru zaman değil dedi. Kaan Kançal da aday olmayacak Galatasaray camiasında çünkü ismi konuşuluyor. O yüzden bu detayı vereyim. Abdurrahim Albayrak'tan bir sürpriz gelir mi? Gelebilir. İyi bir liste ya da iyi bir başkan adayının altında belki yer alabilir. Ben 3 adaylı bir seçim bekliyorum. Metin Öztürk, Eşref Hamamcıoğlu, bir de sürpriz isim.
Fatih mi? Sürpriz.
Ya Fatih Hoca'nın ben kısa vadede Galatasaray'a,
Onu da sorayım. Fatih Terim teknik direktör olarak gelir mi ya da işte başkan adayı olur mu? Son onunla Galatasaray'ı bağlayalım.
tamam, ben kısa vadede Fatih Hoca'nın Galatasaray'a geri dönmesini beklemiyorum. Ne yönetici olarak, ne başkan olarak, ne teknik direktör olarak. Yani Fatih Hoca bir kere başkan adayı olmayacaktır bu süreçte. Yönetici olarak da biraz hoca belki bir sonraki dönem bu görevi kabul edebilir. Çünkü şu anda öyle bir konjektür ya da yapılanma yok. Çatı aday da çıkmaz Galatasaray'da bu seçimde. Çünkü Metin Öztürk çok kararlı. Yani ben hiç kimsenin listesine girmem. Hiç kimsenin lehine de çekilmem ifadesini kullandı. Yani bakalım, renkli günler bizi bekliyor ama en fazla maksimum Metin Öztürk ve Eşref Hamamcıoğlu dışında bir adayın daha çıkabileceğini düşünüyorum ben.
Tamam.